SERİESGAMER T V hepiniz hoş geldiniz. Bugün Outlast ikinin yeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Hatırlıyorsanız en sonki bölüm benim en korktuğum bölüm <laughs> olmuştu arkadaşlar. Yani hem okur yerinde hem de normal bu işte açık alanda gezdiğimiz yerde bayağı bir korkmuştum. Şimdi o kadar devam edeceğiz. Ancak oyuna geçmeden önce videoyu beğenip kanalına ben yazdığı butonunda çok mutlu olurum. Şu an bunu yaparak kanalımıza bitirelim diyorum ve oyuna geçiyoruz. Ancak şöyle bir problem var ki ben geçen hafta bir bölüm çektiğimi zannediyordum. Çektiğimi zannediyorum diyorum çünkü videoyu başlatmama rağmen O B S Studio bir hata verdiğinden dolayı videoyu kaydetmemiş. Oradan olmuştu, yani çekemediğim bölümden olmuştu derseniz ise yine kaçıyorduk. Ancak videonun en sonuna doğru, yani çekemediğim <laughs> videonun en sonuna doğru mağaralara artık girişimizi gerçekleştirmiştik. Şimdi o kaldığımız yerden devam edeceğiz. O zaman oyuna devam et diyoruz bakalım. Buraya inmiştik abi. Şurada pil varmış. Ben daha yeni gördüm bunu. Şimdi sağda bir yer var. Solda bir yer var. Bir sağa bakalım. Şurada bir pil varmış. Hop! Bu manyakların olduğu yerdeyiz artık abi. Gerçekten sıkıntılar yani bunlar. Şimdi biz buradan çıkacağız da adamın karşısına çıkacağız ki abi biz direkt. Oo. Haydi açılmıyor kapıda. Ne yapacağız lan? Nereye gitti lan bu manyak? Vallahi bir yere gidiyoruz da nereye gidiyoruz ben de bilmiyorum. Run! Ulan! Şansa bak Allah'ım ya Rabbim. Biri bağırdı da. Acaba benim için mi bağırdı? Geliyor mu yani acaba? Oo, oo. Lan! Lan geliyor. Nasıl kaçacağız lan buradan? Allah! Çıkmaz bir sokağa geldik yani, o sıkıntı oldu.
Lan! Arkamdan gelmiş. Lan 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 aç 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 aç. Koş. Nereden gideceğiz lan? Adam önümüzde abi, oradan çıksa bir. Şu araya gireceğim. Kapıdan çıktı mı lan o? İnşallah. Nerede abi bu adamı? Hay Allah'ım yarabbim, nasıl gideceğiz lan buradan? Aha. Boş. Koş. Önümden artık kimse çıkmaz diye düşünüyorum. Koş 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 koş. Boş ver, hiç kaybetme. Allah. Buradan aşağıya. Kaç kapıyı. Kapa kapıyı. Bir de kilitle abi şunu. Oh, tamam. Hatta şunu da ittir lan. İttir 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 ittir. Ha bir dakika lan, buradan değilmiş ki. Ben buradan diye her şeyi yaptım ya. Tamam bir dakika. Ha şunu ittireceğiz. Tamam. Oyuncak bebek var ya şeyin içinde de. Nasıl manyaksınız ya siz? Ne yapacağız abi burada? Anlayan var mı? Şöyle bir kaydet. Neyi kaydediyor bilmiyorum da bir kaydetsin. Tamam. Anlayan var mı burada ne yapacağımızı? Bunu geri çekeceğiz galiba. Bir dakika. Sanırsam şimdi doğru yapıyoruz. Tamam. Şuradan gideceğiz mi? Heh. Şunun yönünü değiştirdik abi. Tamam. Diğer yöne gidecek şimdi bu. Aynen. Biz de öbürünün altından gideceğiz. Tamam. Devam.
If you've done something, I want you to tell me.
Aha. Kapalı lan kapıyı. Buradan mı gideceğiz? Sanırsam. Oo. Oo, hayır hayır hayır. Biz buradayken çökemez burası abi. Öyle bir şey yok yani. Bu kadar da artık fazla yani ha. Lan hayır. Yürü oğlum yürü. Burada ezilip öleceğiz şimdi ya. Ne kasabaymış ya burası da.
Adamın kapattığı kapının arkasına geçtik bu şekilde. Ne oluyor anasını? Biz gelince mağara çökmeye mi başladı ya?
Careful little eyes, what you see. Careful little eyes, what you see. There's a father up above, and he's looking down in love. So be careful, little eyes, what you see.
Ulan bu okulda duyduğumuz şarkı değil miydi?
Oh, be little hands, what you do. Oh, be careful, little hands, what you do.
Ne yapıyorsunuz lan burada?
There's a father up
Buraya asmışlar yine birilerini. Uf. Lan başlar başlamaz bu kadar strese mi girir bir oyunda ya? Geçtik. Lan! Ne oluyor? Hayır! Lan bırak! Durun!
What have you done to Lynn?
Ne yaptınız lan yine? Nerede o?
We are creatures of appetite. I want to
Ulan buna ne olmuş lan? Bu ne böyle ya?
I want to see your true face. Your seed will burn this world.
Where's Lynn?
Nerede lan Lin? Yaktınız mı lan Lin'i de?
I welcome her infant lord, naked, hiding nothing.
Ne oluyor ulan?
This mask, I show my true face.
You crazy motherfucker! Where is she?
Show me, show me your true face.
Ne gerçek yüzü lan? Ne diyorsunuz siz? Uuu! Ne oldu lan buna iyice? Aha! Hadi çöksün şu mağara şunların üzerine bir. Ah! Ne yapacaksın lan şimdi?
Help me make this right.
Allah! Koş lan koş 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 koş. Doğru yere koşuyorumdur inşallah. Koş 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 koş. Run! Hayır. Yandan geç abi, yandan geç, yandan geç.
He's come. Fruit of your lust.
Ulan ne oluyor burada ya?
Your father, the Christ we deserve. Watch.
Jesus, these wires are live.
Allah'ım ya Rabbim.
Where the fuck are they getting power from? There's gotta be a way to shut it off.
Lan hayır. Hayır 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 hayır. Aa! Altından geçelim dedim de şeyin. Geçemedik ki. Ulan ya. Geliyor. Beni gördü mü? Geliyor abi. Bu tarafa mı geliyor? Aynen. Hızlı yürü, hızlı yürü, hızlı yürü. Şunun arkasından hemen gidebiliriz bence. Hızlı yürü abi. Yürü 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 yürü. Koş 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 koş. Nerede la bu kablolar? Aha. Kes. Kes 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 kes. Işığı kes. Bir tane daha var mı lan? Tek bir tane mi? Danger diyor. Okey. Burası neresi ya? Ah geliyor. Allah kahretmesin ya. Şuna saklan abi. Şuna gizle. Şuna gizle. Geldi abi. Kapıyı da kapadı. Çok güzel. Harika. Ses zor oğlum. Ses zor. Evet gidiyor. Birazcık bekleyeceğim çıktıktan sonra. Kapıyı da kapadı yine. Harika. Suyun içerisinde bir şekilde buradan gitmemiz gerekiyor. Buraya mı geliyor lan? Lan! Abi ya. Yine buraya geliyor bu. Suyun altına gizlendim. Nerede lan? Önümüzdeydi. Allah! Ulan burada da varmış bir tane. iki taneymiş bunlar ya. Çok kötü oldu. Kaç! Koş! Koş lan! Oh! İki tane varmış burada ya. Çok kötü oldu. O oradan şimdi gelecek. İnşallah bizi görmeyecek. Şunu bir indir.
Suyun altına gizlendim de. Gördüm lan. Görmedi sanırsam ha. Koş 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 koş. Görmedi abi. Görmedi görmedi görmedi. Koş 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 koş. Müthiş. Şunu da indir. Tamam. Şimdi geri gidiyorum ama bu buradan kapıda olabilir. Yok değil. Orada abi. Oradan o geçerken biz şöyle geçeceğiz. Şuradan gideceğiz ve çıktık. Vallahi çıktık abi. Tekte yaptım şimdi ha. Bir öğrenince tekte oluyor. Hop. Güzel. Var mı daha bu manyak adam burada? Vardır tabii. Olmaz olur mu? Orada bir şey var. Burada ne var? Ha, asansöre geri mi döndük biz? Tamam. Burayla ilgisi yok bunun. Şurada bir tane vagon var. Bu vagonu iteceğiz galiba. Lan yokuş aşağı değil mi burası ya? Bıraksak direkt gitmez mi ya? Heh.
What did you do to her? You can't keep a secret from yourself.
Allah! Oraya mı kıracağız lan acaba? Olabilir belki. Yani orayı kıracak da olabiliriz. Orada duruyor. Tamam. Ha, orayı kıracağız. Tamam dur. Ben ne bileyim ben orayı kıracağımızı ya. Şunu geri çekeceğiz. Bir dakika. Ah, birazcık daha geri. Tamam. Evet. Burayı da yaptık. Şimdi bunu yukarıdan götüreceğiz. Bırakacağız. Bu orayı kırıp açacak abi. Aynen. Aynen şurada bıraksak. Hop. Hadi bakalım. Oha, yetmedi mi lan gücü? Allah kahretmesin ya. Tamam. Çekelim tekrardan geri. Tamam. Burası düzlük. Şimdi buradan şöyle itip bırakıyoruz abi. Bu sefer yeter artık yani. Aynen. Lan o ne? Lan! O neydi lan? O kurda gördüğümüz şey değil mi abi o? Burada ne işi var onun ya? Nereden? Tabii ki de orada. Nereden olacak? Uf.
Şuradan. Buradan nereyedir? Buradan nereye lan harbi? Ha, merdiven varmış. Yalnız kan da var merdivende. Allah'ım ya Rabbim. Nereye iniyoruz biz ya? Lan! Aç şeyi çabuk. Aç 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 aç. Aç lan şeyi çabuk. Allah'ım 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 Allah'ım.
God doesn't love you. Not like I do.
Lan! Yürü yürü yürü. Yürü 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 yürü. Durma hiç. Bas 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 bas. Lan koş. Ah! Haydi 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 haydi. Haydi haydi haydi. Daha hızlı lan, daha hızlı hadi. Arkamda ya. Koş lan. Ah. Buradan. Bas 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 bas. Bas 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 koş. Yürü hızlı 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 geç hızlı geç hızlı geç. Lan! Nereden? Lan atladı o da. Nereden gidiyoruz? Abi nereden gidiyoruz? Anlamıyorum ki hiç. Şuradanmış. Haydi haydi haydi. Haydi abi. Hah. Koş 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 koş. Çıkıyoruz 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 çıkıyoruz. Lan hayır. Ha, merdiven var. Tamam. Doğru yere mi geldim? Anlamıyorum ki abi. O kadar karışık ki her yer. Yok yani böyle bir şey. Şunu da bir değiştireyim de buradayken. İnşallah doğru gidiyorumdur ya. Yani başka bir yer yok gibi ama. Birileri mi var lan yukarıda? Aynen. Buradan böyle mi acaba? Evet böyle galiba. Allah'ım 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 Allah'ım. Buradan nasıl lan? Buradan yukarı tutun tutunabiliyormuşuz ya.
Bunlar diğerlerinden daha kötüymüş ya. Aha. Ne oluyor? Lan! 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 Ne yaptınız lan? Kamerayı da aldılar.
Generous of you, Blake. Help me make this right. He's come. Fruit of your lust.
Ne diyorsunuz ya?
Your father. The Christ we deserve. Watch.
Şu Lin mi lan?
My God.
Oğlum ne yapıyorsunuz burada? Bu ne lan? Tamam dur geliyorum. Buradayım Lin. Lan bırak beni.
So much pleasure.
Bırak lan beni. Lan. Ulan bir yumruk at bir şey yap. Lan ne oluyor?
Haha, I'm beating you.
Get off. Get off me.
Ulan bizimki çocukluktan beri böyleymiş.
Tell me.
Off of
Neyi söyleyeceğim lan?
Not unless you answer.
No.
Fine. Then you have to give up.
Tamam pes ediyorum, pes hadi.
If you say I win, I'll let you up.
Okay.
You have to say it.
You win, okay?
You're such a pushover, Blake.
Evet abi. Tekrardan okura döndük. Aa bence bu bölümlük bu kadar yeterli. O zaman videoyu beğense beğenmeyi, ben son ben karşıya ben yazdığı butonun formatı. Bunları yorumları ve kanalımıza bitirelim diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.